Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün size Minecraft Pocket Edition'la en iyi 5 mod ile karşınızdayım canlar. Öncelikle video başlamadan bu videoyu sizden şöyle güzelinden bir 5000 like üstü bekliyorum. Ayrıca kanaldaki videoları izleyip abone olmayan büyük bir kesim lütfen abone olmayı unutmayın. Aboneyseniz de bildirim açmayı unutmayın ki videolardan ilk haberdar olun. O zaman hadi videoya geçelim. Şimdi canlar, uzun zamandır en iyi 5 mod çekmiyorum. Neden çekmiyorum? İki sebep var ve bu ikisi de birbiriyle bağlantılı. Birincisi, 1.17 çıkmışken ben 1.16 modlarına yönelmiyorum genellikle. Güncel sürüm tanıtmaya çalışıyorum. Güncel modlar tanıtmaya çalışıyorum. Ya da güncel sürümde çalışan eski modlar tanıtıyorum. Bu birinci sebep. İkinci sebep de 1.17 çıktıktan sonra mod yok. Yani direkt mod yok. Ekrana şimdi bir görüntü veriyorum. Ha dersiniz abi ben bunlara da razıyım. Şunları da gösterebilirim. Yani 4K Among Us modları da tanıtırım. <laughs> Bana bir zararı yok. En iyi 5 modlar ben yayınlarım ama mod yok. Ben düzgün modlar tanıtmaya çalışıyorum hiç olmazsa ki hala içime sinmeyen bazı modlar var. Ama bunu anlayana yani. <laughs> Kötü de niye gidiyoruz? İlk modumuz araba modu. Olmazsa olmaz. Bunu sevmememin sebebi modellemeleri çok güzel. Modellemeler cidden çok güzel tasarlanmış. Ayrıyetten şurada görebilirsiniz. Ha, burada düğün bug'i var. Bak bu modda bir hata var, görüyor musunuz? Texture yok. Bakayım. Aynen. Bak burada araba var normalde. Aha. Al. <laughs> Ben böyle mod tanıtırım. Bana sıkıntı yok yani. Burada bir araba satıcısı var. Bunlardan araba alıp araba satabiliyorsunuz ki niye kaçıyorsun oğlum? Araba alacağım ben senden. Gördüğünüz gibi. Zümrüt blok karşılığında. Sağlam fiyat yalnız. Arabalar mesela şu var. Binelim bakalım. Güzel, cidden hissiyatı da güzel. Hiç olmazsa kontrolleri rahat. Direkt anlık tepkiler veriyor. Ben tabii motorcu adamım abi. Bineceğim motoruma gideceğim. Çok güzel ya. Ben cidden bu modu çok seviyorum. Ama işte bir de bir animasyon ekleseler ellerimiz sanki uzanmış gibi olsa. Onu da belki olmuyordur ama benim işte gönül öyle istiyor işte. Neyse bu modda fazla uzatmayayım ya. Hemen diğer moda geçelim. Biliyorsunuz yakın zamanda yabancıların kutladığı, bizim Türkiye'de pek popüler olmayan bir bayram. Cadılar Bayramı oldu. Yakın zaman içerisinde doğru hatırlıyorsam. Ve Cadılar Bayramı temalı bir dekorasyon modu. Cidden aşırı hoş yapmışlar. Abartmıyorum size. Bakın şimdi. Burada Seasonal Crafting Table var. Şöyle hemen bir Game Mode Survival'a bir geçelim. Bunun olayı ne diye sorarsanız, bunun olayı da dekoratif olması bir çalışma masasının ki çok güzel gözüküyor. Ha, doku paketiyle de yapabilirsiniz ama burada Halloween Trader var. Nasıl? Bak. Burada yapabileceğiniz, üretilebilecek her şey burada var neredeyse. Bakalım farklı farklı şeyler veriyorlar mı yoksa hepsi aynı mı veriyor? Hepsi aynı veriyor. Tamam. Trade Back Ultimate. Açtık. Çıkanları görüyor musunuz? Bunlar bunun için çıkan lootlar. Yani bir bakıma dekoratif eşyalar çıkartıyorsunuz kendinize bunlarla. Burada tamamen konsept ilerliyor. Mesela pet. Ne çıktı? Summon Ghost çıktı. Bakalım. Hayal et. Bizim petimiz bu. Nasıl? <laughs> Sağ tıklarsınız oturuyor. Tekrar sağ tıklarsınız hareket etmeye başlıyor. Ve sadece bir tane varmış. Dizaynlarına bakalım. Ona göre de bir... Hayır. Bir tane de yok. Bir sürü farklı dizaynı var. Yüz şekilleri olaraktan. Şimdi bunları bir atalım zaten hepsini tek tek göstereceğiz. Vampir Cave kostüm. Abi. Abi. Bir de kurt adam maskesi. Ya çok iyi, cidden çok iyi yapmış. Şuna bak. Yani dediğim gibi 4K Among Us tanıtmak var. Bir de bunu tanıtmak var yani. Bu genelde kostüm sekmemiz canlar. Burada kostümler var. Şunu ben koydum. Bu Kafaya ok gelmiş. Bu balta gelmiş. Bu beyin. Frankenstein olduk. <laughs> Çok güzel. Burada Demon Mask. Abi çok iyi. Netherite kaskı böyle yapacaksın. Var ya şeyini, modelini. Burada Eye of Ender. Abi çok iyi gözüküyor. Cadı, Şirin, iskelet kurt spawn etme şeyi var burada. Hop. Ay canım benim, kusura bakma ya. <laughs> Şuna bak ay çok güzel. Aşırı iyiler. Burada Ghost Mask. Burada kanat. Yani dediğim gibi bu şekilde dizaynlar var. Şimdi geçelim diğerleri. Daha daha güzel şeyler var burada. Bekleyin şimdi. Sadece kostüm modu değil bu. Burada dekoratif şeyler var. Yaprak ve ağaç tanıtmayacağım. O kadar da değil. O kadar da değil yani. Sesi de tanıtmama gerek yok. Biz işimize yarayacak şeyleri tanıtalım size. Şimdi ilk önce coffin. Abi tabut. Bak çok güzel tabut dizayn yapmışlar. Mezar taşı, hayalet dekorasyonu. Abi çok güzel gözüküyor. Bak hepsinde farklı bir şey var. Bak koyduğunuz yere göre değişiyor bak. Görüyor musunuz? Çok iyi. İskelet dekoru ki zaten olması gereken şeylerden bir tanesi bu. Aa farklı oldu bak bu sefer aynen. Her seferinde farklı bir dizayn geliyor. Aynen. Zombimiz var. Zombi aşağıda, he tamam. Kopmuş gibi dizayn etmiş. Fog Machine. Abi sise bakar mısınız? Canavar gözleri. Çok iyi gözüküyor cidden. Şöyle düşünün. Bak bir blok üstünde. Kapatacaksın böyle hiç belli olmayacak. Aşırı iyi. Tahtalar yani zaten. Beyin. Yani dekoratif, çok fazla tanıtmayalım, detaya girmeyelim ve en sevdiğim. Abi cadı süpürgesi. Uçuyorsunuz ya bak. Aşağı bak. Aşağı iniyor. Yukarı bak. Yukarı çıkmaya başlıyor. Baktığınız yöne göre hareket ediyor. Keşke bunu bir de şeyle becere şey böyle bir değişik dizayn yapabilseler Pocket Edition'da. Shift'e basınca çünkü direkt atlıyor. Yani Shift'le ya da CTRL'le inmek daha mantıklı gibi geliyor da. O mod yapımcıların bilinci iş belki olmuyordur öyle bir şey. Şimdi daha güzel modlara geçiyoruz ve modumuz Ark Tool. Ark modunun, yani Ark oyununun Minecraft'ta gelmiş bir bakıma dinozor modu diyeyim biz direkt kısa halde buna dinozor modu diyebiliriz. Bunlara evcilleştirebiliyorsunuz, binebiliyorsunuz, besleyebiliyorsunuz. Bakın burada gördünüz mü? Saddle'ları var, yemekleri var. Bunları besliyorsunuz. Ve dinozorlar cidden çok güzel dizayn edilmişler. Bazı istisnalar dışında biraz çok canlı. Yani ya işte ben ilk çağlarda yaşayacağım, paleolitik dönemde falan derseniz biraz renkli. Hem de bayağı renkli. Çizgi filmden çıkma gibiler. Ama mod çok güzel. Yani şuradan dinozorlara bakabilirsiniz. Zaten çok güzel yapmışlar. Ama işte dediğim gibi çok renkli. Burada devasa kurbağamız var. Suyuna giriyor hemen. Abi çok güzel dizayn etmiş. Ama bazı animasyonu güzelken bazılarının çok kötü animasyonları var. Mesela bakın bunu dümdüz gidiyor, görüyor musunuz? Bu kuyruklarını falan sallıyor. Bu modun sıkıntısı ne yazık ki böyle bir şey ve oyun niye oğlum kastı? Ha birini öldürmüş. İçinden çıkanlar da lootlar. Burada gorilimiz var. Direwolf var. Abi uçan dinozor adını bilmiyorum. Bu var. Akrep var. Artistik dinozor var. Ve T-Rex var. T-Rex zaten ayrı bir güzel gözüküyor. Şuna baksana abi. Canlı, evet biraz canlı. Hani çok düz boyanmış ama oldukça güzel bir detayları var. Dinozorların kendi içerisinde bir ekosistemi var. Birbirlerine saldırıp birbirleriyle barış içinde de yaşayabiliyorlar. Bunları evcilleştirip binebiliyorsunuz. Sürebiliyorsunuz. Gezebiliyorsunuz. Çok güzel bu yönden mod. Gördüğüm en güzel dinozor modlarından bir tanesi. Oy niye bu da kasıyor be? Bir de 32 chunk'tayım ha. Neden kastığını ben size söyleyeyim. Mod çünkü çok iyi. Evet çok saçma bir bahane ama mod çok detay O grafiksel detay olduğu için mod ister istemez kasıyor. Ki ayıp da söylemesi 3080'li bir sistem var bende. Ve ona rağmen detaylar artıyor ve kasıyor. Bakın çok pikselli. Tabii sizin hiçbir zaman dinozorunuz bu kadar dip dibe olmayacak. Çünkü bazıları kendi birbirine saldırıp blok kırdığı için yan yana koyamıyorsunuz. Aralık koymak zorunda kalıyorsunuz. O yüzden sıkıntı yapmayın siz kendinize. Şu görüntü ekstrem bir görüntü yani. Şimdiki modumuz aşırı detaylı. O yüzden hepsini ben gösteremeyeceğim. Biraz siz keşfedeceksiniz. En iyi 5 mod aslında bir mod tanıtım serisi değil. Her şeyin detaylı göstermiyorum. Sadece modların ne işe yaradığını gösteriyorum. Ve bu şekilde de bir bakıma ilginizi çeken modu indirip kuruyorsunuz. Ve zaten wiki sayfası her şeyi anlatıyor. Bu mod yani kendi başına bir videoluk bir mod. Çünkü bu modun adı Yüzüklerin Efendisi modu. Çok detay var, çok zırh var, çok fazla detay var. Bakın görev var. Misty Dağı'nı bulacaksın, gezeceksin, o biyomu bulacaksın ve ilk hedefini tamamlayacaksın. Ne kadar Yüzüklerin Efendisi serisini izlemesem de burada onlarca zırh, onlarca mekanik var. Yani kılıçları zaten görüyorsunuz. Olok kılıcı. Burada bakın askerleri çağırıyorum. Bunlar Mordor orkları. Şöyle bir bakabilirsiniz. Bir kısımda Gondorluymuş. Abi zırhın dizaynı çok iyi yalnız. Ben gene mobları göstereyim. Zırhlar zaten denesem de pek bir şey fark etmeyecek. Burada asıl olanlar var. Nazgul. Bak boss. Çok iyi. Black Uruk. Abi tavuğa bile saldırıyor. Ki Nazgul'u pataklıyorlar galiba. Nazgul pataklanıyordur. Witch King. Evet Witch King. Ama gözleri çok çirkin yapmışlar dinozorun. Ejderhanın. Tam tepesindeki Witch King olabilir de yani. Alttaki de pek güzel gözükmüyor. Nazgul ve atla hali. Hellbeast. Aralarında bir tek kask farkı var. Gollum. <laughs> Çok çirkin yapmış. Witch King sadece kendisi. Ve Uruk okçusu. Elinde ok olmadan ok sıkabiliyor. Bayağı iyi. <laughs> Dediğim gibi modda çok fazla yaratık, çok fazla zırh var. Yani şurada Mordor'un banner'ını bile yapmışlar ki devasa gözüküyor. Ve Gollum'u boss yapmışlar. Ben onu yeni fark ettim. Dediğim gibi burada zırhlar, kılıçlar, ekipmanlar çok büyük, çok aşırı iyi mod ya. O zaman benim favorime geçelim. Bu mod aralarındaki en iyi mod. Neden? Çünkü Minecraft'ta bir macera ekliyor. Ha, Yüzüklerin Efendisi eklemiyor muydu? Tabii ki de ekliyor. Ama bu biraz daha Minecraft'ın yapısına uygun gibi hissettiriyor insana. Yüzüklerin Efendisi modunda direkt anlıyorsunuz bunda bir sıkıntı olduğunu. Bakın dünyada böyle oluşumlar olabiliyor. Şimdi bunun içine bir girelim. Bakın dwarflar. Bunlar madenciler. Bunlardan ticaret yapabiliyorsunuz. Sandıklarına çökersiniz ama büyük ihtimal onlar da sizin kafanıza çöker. Öyle bir şey var. Ticaret yapabileceğiniz insanlar var. Bir bakıma oyunu çok doğal hale getiriyor. Yeni biyomlar, bakın ki mesela şu biyom çok güzel gözüküyor şu anda. Ufak tefek böyle kayalıklar sanki zamanında aşınmış oradaki büyük yapılar. Onun gibi bir ima veriyor. Bakın karşıda bir yapı daha var. Burası da dağcı madeni herhalde. Bir bakalım içine. Burası Ogre'nin, Troblin ve şey var. Trogra var. Bunların zindanıymış. Ben çok girmemiştim zindanlara. Burada kendi yaşamlarını kurmuşlar. Sandığa bakıyorsunuz. İdare eder. Kafa göz girmeye değer mi?
Bilinmez. Orası artık size kalmış. Önce bir dünyaya doğal oluşumlar ekledi. Bunu aldık, cebe koyduk. Bu daha bir. Genelde macera üzerine kurulu. Geliyorsunuz. Aşağıda efsane şeyler var. Örümcek Kraliçenin kalbinden tut. Nekroplazma. Yani bir bakıma Ice and Fire moduna çok benziyor ki Mithril kaska bakarsanız o moddaki gümüş kaska çok benziyor. Ejder ki Drake Bone. Mesela burada Drake çeviri yapmışlar. Orada Dragon Bone'du. Burada bir sürü yaratık var. Ben bunun güzel olanını göstereceğim. 1. Fire Drake. Abi gördüğüm en iyi ejder. Yani bu cidden gördüğüm en iyi ejder. Design olarak. Alpha Spider. Arachnofobiniz varsa size yapacak bir şey yok. Elf. Bence saldırmasa değil. Ejder nereye gitti? Ha, uçmaya başlamış, tamam. Animasyon da çok güzel. Kayıp Ruh. Abi çok iyi animasyon var. Groglin gördük. Glacius Drake. Buz ejderi. Dwarf'ı biliyorsunuz ve Ashbone. Ki böyle daha bir sürü yaratığı var. Oo abi. Ice and Fire modu aklıma geldi cidden. Bak ikisi birbirine kapışıyor şu anda. Ve havada tozlu kar etti. Oha çok iyi. Yalnız güzel mantıkmış ha. Tozlu kar. Bak şu an kapışıyorlar mesela bildiğin iki tane ejder. Çok iyi bir görüntü değil mi? Bu görüntüler kolay kolay elde edilmiyor çünkü. Buz ejderi kaçma taraftarı oldu şu anda. Ama o kaybetti gibi düşün. Öyle bir indi ki öldü san. Neyse. Burada tomlar var. Bu tomlar büyü efekti. Yani bir bakıma sizin için çalışacak canlılar çağırıyorsunuz. Blank Tome, Decay, bunlara bir bakalım. Blank Tome okutmanız için gereken. Decay, dikkat dağıtma, zombi. Embers, alev. Frostbite, buzul. Marrow da iskelet galiba. İskelet diyelim. Hani tam Türkçe çevirisini yapamadım şu an. Ve yanmıyorlar. Çok güzel. Hala bu ejderler kapışıyor abi. Çok efsane ya. Ama işte bunları tanıtmak için de bayağı bir zaman beklememiz gerekti. Spy Quest mesela sadece 1.17 için var. 1.16 için yok. Neyse canlar, ben bu videoyu burada bitireyim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Modlar geldikçe, hani ben bunu söylüyorum sonra beni yanlış anlıyorsunuz ama modlar geldikçe tanıtacağım. Mod yoksa tanıtmamın bir anlamı da yoktur. Hele güzel mod yoksa hiç yok. Dediğim gibi 4K Among Us modu da tanıtabilirim ben. Ama onun yerine daha farklı şeyler çekmek daha mantıklı geliyor. Hiç olmazsa vakit kaybı olmuyor. O zaman bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.